Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi cümlemizin üzerine olsun kıymetli dostlar. Bugün evlilik ilişkilerini bozan büyünün, sihrin tedavisi üzerinde duralım. Çünkü bu konuda çok şikayetler gelmekte, çok istekler gelmektedir. Toplumumuzda iyi ve kötü insanlar çoktur. İnsanların mutluluğunu, insanların huzurunu, insanların zenginliğini kıskanan hasta ruhlu insanlar vardır. Bunlar en yakınımızda da olabiliyor. Bundan dolayı her derdin bir devası, bir çaresi vardır. Ölüm hariç. Evlilik ilişkilerini bozan sihrin tedavisi konusunda 4 ayrı tertip vardır. Bu tertiplerin birini deneyebilirsiniz, uygulayabilirsiniz veya hepsini de uygulayabilirsiniz. Bizim görevimiz sizlere, böyle sıkıntıda olan kardeşlerimize yardımcı olmak. Çünkü bir yuvanın bozulması şeytanın en çok sevindiği şeydir. İblis her gün şeytanlarını, avanelerini, yardımcılarını toplarmış. Bugün neler yaptınız diye. İşte birisi ben namazı bıraktırdım. Diğeri ben şuna küfür ettirdim. Diğeri ben buna işte iftira attırdım. Başka birisi ben bir ailenin arasını bozdum deyince İblis dermiş ki en büyük işi sen yapmışsın. Çünkü bir yuvayı dağıtmak üzere iş yapmışsın. Şeytanın çok hoşuna giden bir şey. Biz de şeytanın hoşuna giden şeyin tam zıttını yapalım inşallah. Birinci maddemiz. Uykudan önce abdest alınır. Yani yatmadan önce güzel bir abdest alınır. Ayetel Kürsi ve Muavvizeteyn sureleri okunarak avuç içine üflenir. Sonra 3 defa beden meshedilir. Okuyalım isterseniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhidûne bişey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel arda ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâthâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Sadakallahul azim. Denir, avucun içine üflenir ve bütün bedenimize mesedilir, elimiz sürülür. Kıymetli dostlar, burada Ayetel Kürsi'yi ve Felak ve Nas surelerini doğru okumak gerekiyor. Muavvizeteyn demek Felak ve Nas surelerine denir. Evet, şimdi ikinci maddemize geçelim. 2. Ayetel Kürsi bir saat süreyle hastaya okunur ve buna 40 gün devam edilir. Okuma işi her gün bir defa yapılır. Her gün bir defa bir saat Ayetel Kürsi hasta olan kardeşimizin üzerine okunur. Çünkü büyüyü, sihri bozmak kolay değildir dostlar. Allah yardımcıları olsun böyle durumda olan kardeşlerin. Üçüncü madde. Bir kasete veya bir telefona, bir bilgisayardan da olabilir. Muavvizeteyn, İhlas, Felak ve Nas sureleri kaydedilir ve hastaya her gün 3 defa dinletilir. Her gün 3 defa dinletilir. 40 gün devam edilen bu tedavi sırasında hasta avuç içine üfürür ve her defasında bedenini 3 defa mesheder. Evet, demek ki İhlas, Felak, Nas surelerini okuyor bu veya dinliyor. 40 gün bunu devam ediyor ve avucun içine üflüyor. Her defasında bedenini 3 defa mesediyor. Bir defa mesediyor. 1, 2, 3. 3 defa her defasında. Evet. Dördüncü maddemiz. Temiz bir suya rukiye ayetleri okunur. Her 3 günde bir defa bu sudan içilir ve kalanı ile de yıkanılır. Her 3 günde bir defa aşağıdaki dua 100 defa okunur. Bu tertip sabah namazdan sonra uygulanır. Okunacak dua şudur.
La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu. Yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir. Anlamı: Allah'tan başka ilah yoktur. Birdir. Onun ortağı da yoktur. Mülk O'nundur, hamd O'na mahsustur. Dirilten, öldüren O'dur. Onun her şeye gücü yeter. Evet dostlar, bu işlem tam 3 ay tatbik edilir ve bütün arızalar Allah'ın izniyle ortadan kalkar. Rukiye ayetleri de İhlas, Felak, Nas sureleridir. Rabbim tüm hasta olmuş kardeşlerimize, büyü ve sihir yapılmış kardeşlerimize Rabbim şifalar versin. Aile yuvaları birleşsin, mutlu ve huzurlu bir hayat sürsünler inşallah. Bunları dostlar başında söylediğim gibi çok istek, dilek ve istek geldiği için bunları yapmak zorunda kaldım. İnşallah faydalı olmuştur. İnşallah faydalı olur. Allah'a emanet olun efendim. İyi günlerde kalın.